Esra'ya verdiğim puan hakkında beni eleştiriye yağmuruna tutmuştun.
Benim giymeyeceğim ve beğenmediğim bir kombindi açıkçası.
Gel Hülya'cığım burada otur, ben karşıya geçeyim o zaman.
Alem bu kız.
Ben size kesinlikle böyle bir sorgulama değil.
Hadi gel. Lütfen. Sen yarışmacısın, ben jüriyim.
Bu arada boynundan tutuyorum.
Hı hı.
Sürekli boynum bükülüyor ya, bükülmesin diye.
Hı hı. Artık söyleyeceklerinin bir sınırı yok bana.
Boynundan tutuyorum.
Çünkü onun elinde oyuncak olacağına alır kendimi yakarım.
Kırarım onu daha iyi. Bana göre vizyonsuzsun. Bunu da sen sorgulayamazsın ya.
Senin yaşının yarısı kadar benim vizyonum var ya.
Benim çevremdeki herkes ya ünlü ya elit. Ben hayatımda bu tarz insanlarla aynı ortama girmedim.
Onların konumunda ne varmış ki bir dakika?
Hocam çirkin çirkin konuşuyorlar.
Buraya geldiğin ilk dakika benim dış görünüşümle alakalı bir şey söyleyerek konuya girdin mi girmedin mi?
Aynen.
Evet söyledi.
O zaman aynı şekilde karşılığını alırsın.
Söyledi.
Bu kadar.
Sana leylek dediğim zaman sahte gözyaşlarını kapatmak için gözlüklerini taktın.
Evet.
Leylek gibi oldun.
<laughs> Boyum uzun diye bundan benim utanmam mı gerekiyor? Bunu anlamıyorum. Bana sahte gözyaşı döküyor diyemezsiniz.
Gerçekten öyle.
Nereden biliyorsunuz? Duygularımı siz mi yönetiyorsunuz?
Evet, sahte geliyor ve gene şimdi ağlamaya başlayacaksın.
Ben gitmek istiyorum ya.
Nereye gidiyorsun?
Gitmek istiyorum buradan. Gerçekten gitmek istiyorum. <laughs> Yeter ya.
Doya Doya Moda yeni bölümüyle yarın T V sekizde.